Atalarımızdan kaldı bu topraklar bize. Bizim içimizde kriptolar bize ahkam kesemezler, racon kesemezler. Bu memleket bizim aga. Elhamdülillah. 1071'de Malazgirt'te Sultan Alparslan Cuma namazı kıldırdı. Ondan sonra Bizans topraklarına girdi. Elhamdülillah bu topraklar bize ait şu an. Bu toprakların sahibi biziz. 3-5 tane çakala, köpeğe Erdoğan'ı idam ederiz, asarız, yediriz. O zor. Hadi Hodri meydan. 15 Temmuz'da hadi denediler yapsalar ya. Abdülhamit devrilirken atalarımız seyrettiler. Eğer bugün 2. Abdülhamit devrilirken biz seyredersek yarın tarih bizden bunun hesabını sorar. Allah da sorar, tarih de sorar. Herkes sorar bunun hesabını bizden. Biiznillah yedirmeyeceğiz. Yedirmememiz lazım. Erdoğan ne demek biliyor musun? Erdoğan bugün Türkiye demek. Erdoğan bugün İslam alemi demek. Erdoğan bugün Osmanlı'nın devamı demek. Dün Abdülhamit Han döneminde neye düşmansalar bugün de aynısına düşmanlar. Abdülhamit gitsin, her şey çok güzel olacak. Ne oldu? 4 milyon kilometre toprak 780 bine düştü. Mazot bugün pahalı. Mazot top pahalı. Atan deden Musul'u Kerkük'ü bedavaya verdi İngilizlere, peşkeş çekti. Bugün mazot pahalı. Yırtınırsın mazot pahalı diye. Hiç kimse diyor mu? Ulan bedavaya verdiler Musul'u Kerkük'ü diye. Bahseden var mı? Ta oraya insene. Kaynağına in, özüne insene olayın.